Dişler neden şeffaflaşır, saydamlaşır? Şeffaf veya yarı saydam dişler mine kaybını gösterir. Bu gibi durumlarda etkilenen dişler yiyecekleri ısırdığınız alt kenarlar boyunca net veya şeffaf görünebilir. Bu renk değişikliği ve dişlerin incelmesi gibi komplikasyonlara yol açabilir. Dişlerimizin en dış katmanı diş minesi dişlerinizi korur. Bununla birlikte bazı sağlık koşulları ve tükettiğiniz yiyecek ve içecekler nedeniyle diş minesi yavaş yavaş aşınabilir. Diş minesi aşındıkça dişleriniz şeffaf görünebilir. Dikkate alınmadığında diş minesi erozyonu etkilenen dişlere yayılabilir ve bu da dişlerin ince ve saydam görünmesine neden olabilir. Koruyucu mine kalmadığında aşınma çok daha hızlanır ve dişlerde ciddi madde kayıpları meydana gelir. Mine kaybı kalıcıdır. Bu nedenle şeffaf dişleri sabitlemenin amacı daha fazla erozyonu önlemenize yardımcı olmaktır. Bu nedenle diş saydamlığının ilk belirtisinde diş hekiminizden yardım almanız önemlidir. Şeffaf dişler mine erozyonunun yalnızca bir işaretidir. Dişlerin şeffaf olmasının etkenleri neler olabilir? Asidik yiyecekler ve içecekler, düzenli olarak yüksek asitli yiyecek ve içecek tüketmek mine erozyonunu hızlandırarak şeffaf dişlere neden olabilir. Sitrik meyveler, gazlı, asitli içecekler, şeker, asit reflü, mine asidine sık sık maruz kalmak diş minesini yıpratabilir. Sık sık kusma. Böyle bir durumunuz varsa bu da ağzınızın devamlı asidik bir ortama maruz kalmasını sağlar. Mine hipoplazisi. Bu genetik durum ise diş minesinin yapımında çok önemli bir bileşen olan mineralizasyon eksikliğine neden olur. Bu rahatsızlığınız varsa son derece ince diş minesinin yanı sıra şeffaf dişleriniz olabilir. Çölyak hastalığı. Bu otoimmün hastalık gıdalarda gluten tükettikten sonra bağırsak hasarı ile karakterizedir. Bu durumla birlikte şişkinlik ve ishal gibi gastrointestinal semptomlar yaygın olmakla birlikte birçok kişinin de şeffaf dişleri vardır. Kuru ağız. Ağız kuruluğu yaşıyorsanız şeffaf dişleriniz olabilir. Ağız kuruluğunuz, diyabet, kullanılan ilaçlar, yaşlanma, az su tüketmek ile ilgili durumlar olabilir. İnce ve şeffaf dişler diş hasarı gibi komplikasyonları önlemeye yardımcı olmak için tedavi gerektirebilir. Diş minesi kaybının derecesine bağlı olarak diş hekiminiz farklı tedavi yaklaşımlarından birini önerebilir. Dolgu. Bu tedavi sırasında diş hekiminiz etkilenen dişlere kompozit dolgu yapabilir. Dolgu sadece şeffaf dişlerin neden olduğu kozmetik sorunları tedavi etmekle kalmaz, aynı zamanda doğal bir koruyucu tabaka olarak üst kısmı korur. Bu daha fazla mine aşınmasını önler. Dolgu, orta derecede rengi bozulmuş ve hasar görmüş dişler için en iyisidir.
Porselen kuronlar. Şeffaf dişleriniz dipte aşırı derecede ince, zayıf veya ciddi madde kaybına uğramışsa diş hekiminiz porselen kuron önerebilir. Koruma ve yapı sağlamak için dişlerinizin üstü porselen kuron ile korunur. Bütçenize bağlı olarak daha doğal bir görünüm için porselen kuronları da tercih edebilirsiniz. Evde yapılan tedaviler. Durumunuzun daha hafif olduğu düşünülüyorsa diş hekiminiz bunun yerine daha fazla mine erozyonunu ve ardından dişlerinizin şeffaflığını durdurmayı amaçlayan evde uygulayabileceğiniz tavsiyeler verebilir. Bununla birlikte diş minesindeki mineralleri yenilemeye ve gücünü korumasına yardımcı olabilecek bazı alışkanlıkları evde edinebilirsiniz. Kalsiyum alımını arttırmak ve ağızdaki asiditeyi dengelemek. Diyetinize probiyotik açısından zengin yoğurt eklemek. Diyetiniz bu besin maddelerinden eksikse kalsiyum veya D vitamini takviyesi almak. Günlük su tüketimini arttırmak. Hem florür içeren hem de remineralize edici diş macununa geçiş yapmak. Diş hekiminin uygulayacağı florür vernikleriyle diş minesini güçlendirmek çözüm önerileri arasında olabilir. Bu video sadece bilgilendirme amaçlıdır. Diş hekiminiz ile birlikte hangi tedavinin sizin için en uygun olduğuna karar vermeniz gerektiğini hatırlatmak isteriz. Videolarımızı bilgilendirici buluyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.